سبحوه بنغمات السنوج، سبحوه بسنوج التاريخ، كل نسمة فلتسبح الرب.
Antakya'da bir medeniyetler koromuz var. O koronun içerisinde kimin hangi inançtan olduğunu bilemezsiniz siz. Çünkü o koro kurulduğunda Antakya'nın yapısına uygun olarak sembolize edilmek istendi.
Korodan halktan yaşayan insanlar var. Günübirlik beraber ortak yaşadığı kültüre sahip olan insanlar var. Yani halkın içindeki insanlar var.
Bu müzik çalışmalarında bizim ilahilerimizi onlar öğreniyorlar. Biz onların ilahilerini öğreniyoruz.
Bütün istediğimiz her dindeki şarkıları da söyleyebiliriz. Çünkü Allah birdir. Hepsi de aynı bir kapıya çıkıyor.
Sonra benim ilahilerim onlar söylüyorlar. Mesela diyor ki biz şeyde ellerde mi? La ilahe illallah, la ilahe Allah'tan başka Allah var. Onu orada Hristiyan da söylüyor, Yahudisi de söylüyor.
İnsanların kan grupları farklı ama kanlarının renkli aynıdır. Bu koroda bunu görürsünüz. Çünkü bu koro herkes aynı rengi giyer.
Bizim giymiş olduğumuz elbise üç dini temsil ediyor. Yani Hristiyanlardan, Müslümanlardan ve Yahudilerin şeyler. Yani üçümüzün ortak paydada buluştuğumuzun simgesidir bu.
Melek. Melek demek yani bir melek gibi gözükmek için.
Bu koronun tek amacı buradaki sevgiyi, buradaki muhabbeti, buradaki hoşgörüyü, buradaki dostluğu meydana çıkarıp bunu dünyaya göstermek.
Eğer o Yahudi ise, o Hristiyansa, o Müslümansa, o Alevi ise yine hepimiz biriz. Hepimiz de insanız. Yine hepimizin yolu da Allah birdir.
İnsanların gözlerinin rengi farklı olabilir ama gözyaşları aynıdır.
Bu kadar çatışmaya, bu kadar kavgaya, bu kadar hırsa ne gerek var? Koro belki de bunu yapmaya çalışıyor. İnsanlığa tekrardan Allah sevgisini hatırlatmaya çalışıyor. İnsanlar çünkü Allah sevgisini unutmuşlar. Sadece kendi medeniyetinin üstünlüğünü diğerine göstermeye çalışıyor. Oysa Yunus Emre'nin yaratılanı seviyorum, yaradandan ötürü. Bundan birazcık feyz çıkarsa o zaman belki de insanı insan olarak sevmeye başlayacağız. Bizim derdimiz budur.